Mir Esad Bey ordusuyla Edirne'ye varınca kalesinin surlarından Kürt ordularını gören Fatih Sultan Mehmet sarayına girerek koltuğunda oturup tebessüm eder. Sultanın tebessüm ettiğini gören veziri Fatih Sultan Mehmet'e "Sultanım, yarın büyük bir savaşa gireceğiz ve siz koltuğunuzda emin bir şekilde oturmuş gülüyorsunuz. Nedir size böyle güven veren şey?" diye sorunca Sultan Mehmet, "Vezirim, şu kalemin surları kadar sağlam ve savaşçı Kürt orduları bize yardıma geldi" der. Mir Esad Bey günler süren savaşın ardından ordusundan yüz kadar askerini kaybederken kendisinin de sol kolu kopar. Mir Melek Esad Bey yaraları iyileştikten sonra Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna çıkar, övgülerine mazhar olur ve kendisinden küçük olmasına rağmen sultan tarafından Hakkari mirlerinin bundan böyle manevi evlatları olduğuna dair ferman yazdırılır.